Dikkatli. Dikkatli. Heh. Dediğim yere koyarsanız sevinirim. Buyurun.
Efendim Somer.
Aşkım neredesin? Geldi mobilyalar. Bak odanın rengiyle çok güzel olacak ya. Bayılacaksın. Neredeysen söyle ben gelip alayım seni ha.
Gelirim ben.
Tamam, tamam hadi çabuk bekliyorum. Onu da tam karşı duvara koy. Sevgilim, hoş geldin. Hadi hadi. Çıkar hemen üstüne. Hadi gel gel. Odayı göstereyim sana. Çok güzel oldu. Sen iyi misin? İrfan?
Ya Türkan, mahkeme celbi vardı da onu getireyim dedim. Size de bıraktım Somer Bey.
<laughs> Hayır, ne zahmet ettin İrfan, yoruldum bu saatte. Yok mahkeme falan gitmeyeceğiz.
Niye yırttın celbi? Sordun mu bana fikrimi?
Gitmeyeceğimizi düşündüm.
Oldu o zaman. Bana müsaade. İyi akşamlar.
Türkan! Derdin ne senin? Ne oluyor gene?
Derdim sensin. Bana sormadan o celbi nasıl yırtabilirsin?
Türkan ayrı kalamıyoruz. Ayrılamıyoruz. Aşktan geberiyoruz. Ya neyin celbini soruyorsun sen bana? Biz birlikte değil miyiz?
Değiliz. Biz hiçbir şey değiliz.
O yüzden biz seninle her gece el ele uyuduk. O yüzden mi sabahlara kadar hayaller kurduk? Çocuğumuzun isim kavgasını verdik. O yüzden mi sen her gece bana gitme Somer diye yalvardın? Ne yapıyorsun ya sen? Ben senin oyuncağın mıyım? Türkan. Türkan gerçekten boşanmak istiyor musun benden? Cevap ver bana. Gerçekten o mahkemeye gidecek misin?
Gidersem ne olur? Hı? Boşanırsak? Ne yaparsın? Çocuğumu mu alırsın elimden? Bununla mı tehdit edersin beni?
Saçmalıyorsun şu an.
Yo. Yo saçmalamıyorum. Sen sordun ben de söylüyorum. Boşanıyorum senden. Boşanıyorum. Bitti. Bana da hiçbir şey yapamazsın. Çocuğumu da elimden alamazsın.
Türkan sen delirmiş olmalısın ya. Ben şu anda seninle konuşmak istemiyorum.
Delirdim. Delirdim evet. Ben yüreğimi açtım delirdim. İnsanlığımla delirdim. İyiliğimle delirdim. Hoşgörümle delirdim. Hepiniz beni el birliğiyle delirttiniz. Ben aklımı kaçırdım sizin yüzünüzden ya aklımı.
Türkan tamam aklını kaçırmadın. Ben gayet iyi anladım seni tamam. Fakat şu anda seninle konuşmak istemiyorum.
Somer lütfen gider misin? Çık git evimden.
Gitmiyorum. Gitmeyeceğim. Senin burada neler yaşadığını biliyorum. Hepsinden haberim var. Ben seni koruyup kollamak için buradayım.
Senin korumana ihtiyacım yok. İstemiyorum.
Tabii ya ben kimim ki değil mi? Ne yaparsın gidersin Mustafa'yı ararsın, ondan yardım istersin değil mi?
Evet, sana ihtiyacım yok. Çünkü sana güvenmiyorum. Güvenmeyeceğim de.
Güvenmiyorsun. Adam yerine koymuyorsun demek. İntikam almak için bana ümit verdin. Hayal kurdurdun değil mi? Vay be! Ne oyunmuş? Senden artık nefret ediyorum. Yüzünü dahi görmek istemiyorum.
Aşkın en yalın hali. İkili delilik. Ne inkar, ne kabul tutar onları bir arada. Somer eniştem o gece bir ant içmişti.